Merhaba arkadaşlar, ben Özgür Maral. Şu an tekrar yatırım yapmak için ekran başına geçtim. Biner Online firmasındayım. Biliyorsunuz ana yatırım yaptığım yer burasıdır. Deminki videoyu izlediniz. beş bin beş yüz elli yedi dolarım var burada bu firmada. Gayet memnun olduğum bir firma açıkçası. Şu an yatırımlarıma geçmek için M T dörde geçiyorum. Bu arada e, bu e-maillerden sağ olsunlar bize bazı arkadaşlarımız bazı template'ler gönderiyorlar. Bazı yöntemler öneriyorlar. En son böyle bir şablon geldi. Barış diye bir arkadaştan. Onun için ismini Barış koydum. Barış template'i. Bunu daha sonra deneyeceğim. Anladıktan sonra iyice otuz dakikalık yatırımlar için kullanılabiliyor dedi arkadaş. Ee, daha sonra bunu bilahare kullanmayı düşünüyorum bir yerlerde. Euro dolarda beş dakikada burada şu an için bir çıkış seyri gözüküyor. Ee, gerçi buradaki uçtaki şeyler pek aynı şeyi söylemiyor. Şimdi biz daha önce kullandığımız şablonlara bir bakalım. Euro dolar beş dakikada, Euro dolar bir dakikada, bakın alttan parabolik açmış. Bu da yukarı geçtiği zaman çok daha güzel sonuçlar alacak. Bakın gidiyor. Parabolik alttan açılmış. Buna bir de E M A eklenebilir. Sinyal yani. Oklar destekleyici. Bakın yeşil açtı şu an. Gidiyorum hemen. Ee, altmış saniyedeyiz zaten. Kaçırmayalım da şeyi. Vakti de kaçırmayalım. Hemen bir beş dolar koydum. Ee, bir saniye arkadaşlar. Şu an pozisyon açık. Yani sadece şablona baktık. Bir dakikada çok açık. Yukarı çıkış başladı. beş dakika zaten orayı gösteriyor. bir ve beş dakikaya ben beraber bakıyorum. Buradan da sinyaller gelmeye devam ediyor çıkış. Bunun artık kaybetmesi imkansız diye düşünüyorum.
İşte geldi. Kazandı diye. Şablonları biraz daha inceleyelim. Bakın burada çok güzel. Bir de ben burada beş yirmi ikiye bakıyorum. Bir bakayım. O da çıkış kesmiş. Diğer iki çizgiyi, bu da aynı şekilde. Biraz böyle gidebilir bu. Onun için devam ediyorum. Vakiyem beş bin beş yüz altmış oldu. Kabul edelim. Biliyorsunuz Türkçesi de var bunun. Hatta Türkçeyi açayım şu an. Her şey Türkçe olmuyor ama başlıklar, ana hatlar Türkçe oluyor. Açık pozisyonlar, kapanmış pozisyonlar, şu an açık pozisyon. Aş yukarı mı aşağı mı gider? Birçok şey Türkçe tabi. Alım, satım, döviz pariteleri, emtialar, limit, yatırımcı kopyala gibi şeyler var. Bu yeni Barış arkadaşın şablonuna bakayım bir. otuz dakikalık yatırımlarda kullanıyormuş ama aligatörün üstünde kalın çizgide yeşil. Bu da çıkış olacağını, çıkışta olduğunu gösteriyor aslında. Bir dakikada aslında çalışıp çalışmadığını bilmiyorum ama yukarıda kapanıyor ve yeşil, kalın çizgi yeşil. Yani şu an bir sıkıntı yok. Ve zaten de kazandı. Bir tur daha devam edelim. Üçüncü kere trade açalım. E, videolara artık bant ekliyorum arkadaşlar. Yani risk uyarısı ekliyorum. E, çünkü yani hani her başlayan, bu işi her yapan arkadaş başlar başlamaz kazanamayabilir. Kaybedebiliyor. Elindeki parayı kaybedebiliyor. Bazen elinde olmayan parayla giriyor. Borç para alarak giriyor. E daha ısınmadan, denemeden kayıplar da yaşayabiliyor. Tabii ki çok kazandırıyor ama tabii ki riskli. Onun için bu genel risk uyarısını bant kuşak olarak geçiyorum. Yukarıda genel risk uyarısı. Ee, o, o şekilde de arkadaşların bilgilenmesi gerekli olduğunu düşünüyorum. Kaybederse çünkü e, hani e, hani kimse beni uyarmadı demesin diye. Çünkü bunun daha önce sıkıntılarını çektik. İşte yine kapandı. Üçüncü kere. Yani onu, o bantı şurada görüşünüzün sebebi bu. Değerli arkadaşlar. Genel bir risk uyarısı.
Yukarılarda gözüküyor yine. Yeşil ucu. Devam edelim. Bir tur daha. Biraz buradan inmesini de bekleyebilirsiniz. Yani fiyatı e, manuel kontrol de mümkün. Yani otuzlarda falan almak isterseniz biraz bekleyebilirsiniz veya geride beklemek isterseniz fiyatı e, bir bölüm burada takip edebilirsiniz. Yani kendi destek ve direnç seviyelerinizi, nereye indiğini, nereye çıktığını kısa vadelerde gözle de takip edilebilir. Bir miktar. Yani otuzu falan gördük. yirmi altı yirmi yedileri falan görmüştük. Şu an hep birinci adımlarda geldi. Diğer adımlara pek gerek kalmadı. Bu da beni memnun etti açıkçası. Bakalım bu adımda da gelecek mi? Dalgalanmalar her daim olabilir. Yani bunu e, hazırlıklı olmamız gerekiyor zaten. Bunu herkes bilir. Piyasa dalgalıdır. Yani aşağı yukarı iner çıkar. Bakın ilk adımda şu an kaybetti. İkinci adımı şöyle bir yirmi beşte girelim. Gireyim. Bu arada template'leri incelemeye devam ediyorum. Bir dakikada. Şu an bir bakın şu beyazlık düşüş olduğunu gösteriyor. Beyaz mum açıldı. Ama henüz parabolik yukarıdan açmadı. Mesela belirti olarak. Buradan sıfırın altına inmedi örneğin. Şuradan ters tarafa bir işlem yok. Yani şu sıfırın yine altında değil. Geçici bir heves olabilir bu. Onun için de hani şu an için bir tehlike yok bir dakikada. Son on yedi saniyelerde, on beş saniyelerde. Altta e-kitap halen açık. E-kitabı ve bütün sistemi, bütün videoları indirebilirsiniz. Halen açık değerli arkadaşlar. İstifadenize, istifadenize sunuyorum. Nasıl Barış arkadaş benimle paylaştıysa ben de sizinle paylaşmaya gayret ediyorum. Paylaşmak güzeldir. Bazen soruyorlar neden paylaşıyorsun diye. Barış arkadaş benimle niçin paylaştıysa, e, bu başka template'leri benimle insanlar niçin paylaştıysa, bakın bunların çoğunun altyapısı başkalarından gelmedir. Başka arkadaşlardan, şimdi isimlerini bilmiyorum, söyleyemeyeceğim. Şu tarz mesela, bu gerçi Barış arkadaşın size göndermiş olduğu değil miydi? Evet oydu. Bazı template'ler mesela şunun altyapısı başka bir arkadaştan bana gelmedir. İlk çıkış olarak. Bunlar benimle niçin paylaştılarsa ben de sizin için onun, onun için paylaşıyorum. Değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bu adım da geldi. beş bin beş yüz seksen dolara ulaştık. Çok fazla hani üst üste de üstüne gitmenin bir alem yok. Tatmin olduysak, yeterli bir, bir miktar kazandıysak çekilebiliriz.
Deyip bu videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum. Diğer videolar için de diğer videolarıma bakabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Yatırım videolarıma devam edeceğim. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Hoşçakalın.